Aman tanrım, araba çalışmıyor. Akü bitmiş galiba. Şirin Ustalar, Şirin Ustalar.
Herkese selamlar. Tatilde başımıza gelebilecek en kötü şeylerden biri başımıza geldi.
Bundan daha kötü şeyler de olabilir.
Evet. Selamlar. Tatilde başımıza gelebilecek talihsizliklerden biri başımıza geldi. Araçlardan bir tanesinin aküsü bitti. Onu
Biz de bunu vurdurmaya gerek kalmadan nasıl şarj edersin?
evet. Vurdurmaksızın aracımızı yeniden nasıl çalıştıracağımızı planlıyoruz. Çünkü her arabayı vurduramazsınız. Yani araba kabul etmeyebilir. Özellikle otomatikse hiç vurdurtmaz. Şanslıyız ki yanımızda akü kablomuz, aktarma kablomuz var.
Aktarma.
Araçlarımızın yönünü aynı yöne bakacak şekilde getirip işlemi kaydedeceğiz. Umarım size de yardımcı olur. Öpüldünüz. <laughs>
Evet, araçları yan yana, aküleri birbirine yakın olacak şekilde kabloların yeteceği boyutta getirdik. Bir siyah, bir kırmızı kablomuz var ama bu kanalda renklerin bir önemi yok.
Tek bir kabloya karşıyız. O da çıplak kablo. Çünkü çok tehlikeli oluyor.
<laughs>
Mümkünse iki kabloyu da aktarırken boş arabadan dolu arabaya getirmek önemli. Bunda da şöyle bir riski azaltıyoruz. Dolu arabada çalışan bir araç ve akü dolu olduğu için kısa devre riski var. Onu aşağı çekmek için boş olan arabanın kablosunu bağlatıp dolu arabaya getiriyoruz. Öncelikle bunu artıyla başlatıyoruz. Artı kırmızıdır. Kırmızı akü kafasına bağlantımızı yapıp kontrol ediyoruz. Makasın sadece akü başını tutup başka bir yere dokunmaması önemli. Çünkü buradan da bir kısa devre yapabilir. Sonra artı olan kablomuzu gene artı olan diğer kabloya bağlıyoruz. Diğer aşamada ise bunu aracın başka bir yerinde şasiden de yapabiliriz ama biz burada garanti olsun diye gene boş olan aracın siyah eksi kutbuna getiriyoruz ve gene dolu olan aracımızın eksi kutbuna bağlıyoruz.
Şimdi ne yapacağız ustam?
Şimdi arızalı, aküsü boşalmış aracımızı çalıştıracağız.
Arızalı da demeyelim de yani.
Yani arızalı demeyelim de kısa süreli arızalı aracımızı İngiliz malı olduğu söylenen çalıştırmayı deneyeceğiz.
<laughs>
Ben çalıştırabilir miyim?
Çalıştırabilirsin tabii ki. Evet, estağfurullah. Buyur, anahtarı da verelim.
Teşekkür ederim.
Evet, Şirin ustamız lüks aracımızın koltuğuna oturdu ve anahtarı taktı. Gördüğünüz gibi çalışmadı. Aracını biraz devirli tutuyor şu an. Yaklaşık 3000-4000 devirde. O sırada benim akü biraz şarj oldu. Şimdi ben önce yarım kontak yapıyorum. Şöyle bir göstergelerin yanmasını bekliyorum. Şimdi bakalım. Evet, aracımız çalıştı. Aracımız çalıştı ve şu an aracımızla işte klimamızı açarak püfür püfür test sürüşümüzü de ustamızla yapıyoruz. Umarım sizin başınıza hiçbir zaman gelmez. Akünüzün kıymetini bilin. Ve yolda kalırsanız da bu videomuzu hatırlayın.
Bol şarjlı günler.